İkinci Dünya Savaşı'nın kaosu ve karanlığından inanılmaz bir kahramanlık öyküsü çıktı. Tek başına altı yüzden fazla çocuğu Nazi zulmünden kurtaran bir adamın hikayesi. Tarihin en karanlık dönemlerinden birinde umut ışığı olan genç bir Londra borsacısı Sir Nicholas Winton ile tanışın. bin dokuz yüz otuzların sonlarıydı ve Avrupa savaşın eşiğindeydi. Naziler Çekoslovakya'yı günden güne daha çok kontrol altına alıyordu ve gelecek, özellikle de Yahudi toplumu için kasvetli görünüyordu. Dünya bu olanlara gözlerini kapatmışken bir adam harekete geçmeye karar verdi. Sadece yirmi dokuz yaşındaki Nicholas Winton, bir arkadaşının isteği üzerine Aralık bin dokuz yüz otuz sekizde Prag'ı ziyaret etti. Orada gördükleri hayatını sonsuza dek değiştirdi. Binlerce Yahudi aile çocukları için güvenli bir yer bulmak için çaresizdi ve bir mucize umuyorlardı. Onların bu durumuna kayıtsız kalamayan Winton, o mucize olmaya karar verdi. Çocukları Çekoslovakya'dan İngiltere'ye taşımak için bir organizasyon kurdu. Bu, muazzam bir cesaret ve beceriklilik gerektiren devasa bir görevdi. Winton yorulmak bilmeden çalıştı, para buldu, koruyucu aileler buldu ve ulaşımı ayarladı. Hatta gerektiğinde hayat kurtarma aciliyetinin verdiği sorumlulukla sahte belgeler bile düzenledi. Daha sonra Çek çocuk taşımacılığı olarak bilinen operasyon kapsamında sekiz tren dolusu çocuk tehlikeli sınırları ve düşman topraklarını aşarak İngiltere'nin güvenliğine ulaştı. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda ayrılması planlanan son çocuk treni o gün savaş ilan edildiği için asla yola çıkamadı. Ne yazık ki o trende bulunan çocukların çoğu toplama kamplarında hayatını kaybetti. Ancak altı yüzden fazla çocuk için Nicholas Winton kurtarıcıları oldu. Savaştan sonra Winton sessizce hayatına geri döndü ve olağanüstü davranışları için asla takdir veya ün aramadı. Neredeyse elli yıl sonra bin dokuz yüz seksen sekizde dünya onun kahramanlığını öğrendi. Eşi, tavan arasında kurtardığı çocukların listeleriyle ve ailelerinin mektuplarıyla dolu eski bir albüm buldu. Bu keşif, bir İngiliz televizyon programında dokunaklı bir buluşmaya yol açtı ve Winton, kurtardığı çocukların çoğu tarafından şaşırtıldı. Ona teşekkür etmek için ayağa kalktıkları o duygusal an, milyonlarca insanı gözyaşlarına boğdu. Nicholas Winton'ın mirası, insan iyiliğinin gücünün ve ezici zorluklar karşısında tek bir bireyin yaratabileceği etkinin bir kanıtı olarak yaşamaya devam ediyor. Onun hikayesi, bize en karanlık zamanlarda bile her zaman umut olduğunu ve sıradan insanların şefkat ve cesaretle hareket ettiklerinde olağanüstü şeyler yapabileceklerini hatırlatıyor.
Kendinizi adaletsizlik karşısında güçsüz hissettiğinizde Sir Nicholas Winton'ı hatırlayın. Azim ve şefkat dolu bir kalple altı yüz hayat kurtaran ve dünyayı değiştiren adamı hatırlayın. Bu hikayeyi ilham verici bulduysanız lütfen beğenin, abone olun ve başkalarıyla paylaşın. Umut ve insanlık meşalesini parlak tutalım. İzlediğiniz için teşekkürler.